A R N T V'den herkese merhaba. Bugün sizler için üç tane haber derledim. Detaylara geçmeden önce bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İlk haberimiz AK Parti'de H D P açılımı devam ediyor değerli dostlar. AK Parti Urfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri partisinin H D P ziyaretine destek vererek gidilmemesi abes, onların da desteğine ihtiyacımız var sözleriyle dikkat çekti. Urfa'da yayın yapan yerel televizyon kanalında konuşan AK Parti Urfa Milletvekili Mehmet Ali Cevheri, AK Parti'nin H D P ziyaretini ele aldı. Ziyareti desteklediğini söyleyen Cevheri şu ifadelere yer verdi. Biz bir anayasa değişikliği yapacağız. Özellikle iki maddede biri başörtüsü noktasında gerek takan gerek takmayan her insanımıza bu özgürlüğü sağlamak adına. Bir de aile birliği noktasında anayasa teklifimiz olacak. Ve orada H D P'nin de bir grubu var, oyu var ve onların da desteğine ihtiyacımız var. Zaten onlar da başörtüsüne destek vereceğini deklare etmişti. Neden gidilmesin? Kamuoyunun bilmediği bir husus var. T B M M'de çalışma yapılırken bir de kulisin arka tarafı vardır. Orada bütün gruplar önerge verileceği veya geri çekileceği zaman bütün parti gruplarının fikri alınır. Kulisin arkasında görüşülür ve gelinir. Bu uygulamaya konur ve sürekli partiler arasında yapılan bir şeydir. İlk defa yapılan bir şey değildir dedi. Cevheri şöyle devam ediyor. Görüşmemek sakıncalı. Ben her partiyle diyalogtan yanayım. Sonuçta Türkiye'nin e, bir partisidir. Düşüncesi farklı olabilir. Ülkenin birliği, bütünlüğü konusunda bizim bir duruşumuz vardır. Ama neticede ona oy veren ciddi bir kitle de vardır. Bunu görmek gerekiyor. Bunları görmemezlikten gelemezsiniz. Partimizin yaptığı doğrudur. Ben diyalogların artırılması gerektiğini düşünüyorum. İnsani ilişki her zaman iyidir. Bu ülkede sosyal barış sağlanacaksa diyalog kapısı her zaman açık olmalı dedi Urfa Milletvekili Cevheri. Buradan Mehmet Ali Cevheri'ye bir soru sorarak ikinci haberimize geçelim değerli dostlar. Sayın Cevheri, eğer yukarılardan bir talimat almadıysanız bugüne kadar H D P ile hiçbir görüşmeniz oldu mu? Ya da H D P hakkında en ufak bir olumlu açıklama yaptınız mı bugüne kadar diyerek e, sıradaki haberimize geçelim değerli dostlar. İkinci haberimiz değerli dostlar, Milli Savunma Bakanlığı operasyon bölgesinde iki asker hayatını kaybettiğini açıkladı. Türkiye Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Duhok'un Amed ilçesi sınırları içerisinde Metina Zap ve Avaşin Basyan bölgesinde düzenlenen Pençe Şimşek operasyonunda iki asker hayatını kaybetti. Bakanlıktan yapılan açıklamada el yapımı patlayıcının infilak etmesi sonucu hayatını kaybeden askerlerin uzman çavuş Halil Yıldız ve piyade sözleşmeli er e, Fırat Güner oldukları kaydedildi.
Yıldız'ın Konya doğumlu olduğu da aktarıldı. Sıradaki haberimize geçelim değerli dostlar. Üçüncü ve son haberimize geçelim değerli dostlar. Son haberimiz e, A K P'li eski milletvekili Orhan Miroğlu H D P bu fırsatı ıskalamasın demişti. Orhan Miroğlu'nun bu sözlerine H D P'den bir yanıt var. E, haberin detaylarına beraber bakalım değerli dostlar. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın yer aldığı AK Parti heyeti başörtüsü konusunda hazırlanan anayasa değişikliği teklifine ilişkin mecliste H D P grubunu ziyaret etmişti. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş ziyarette ve Miroğlu'nun değerlendirmesine ilişkin Halk T V'de açıklamalarda bulundu. Referandum konusunda H D P olarak tavırlarının net olduğunu söyleyen Beştaş, temel hak ve hürriyetler konusunda hiçbir konunun referandum konusu olmayacağının altını çizmek isterim. Mecliste destek verme konusunda ise bir karara varmadık ve partimizde tartışmalar devam ediyor sözlerini kullandı. H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş, Miroğlu'nun açıklamaları hakkında şunları söyledi. Bizim önümüze çıkan bir fırsat yok. Sadece bir ziyaret var. Yıllardır bu hikaye hep dönüp dolaşır. Bunlar çok iyi niyetli değil. Bizim üzerimizden yapılan tartışma bir katkı yapmayacak. Miroğlu ya da başkası kendi yorumunu yapar. Biz e, hangi yolda yürüdüğümüzü biliriz. Bizim felsefemiz çok net. Anayasa değişikliğinin neden bu dönem geldiğini parti içerisinde tabii ki tartışacağız. Miroğlu ne demişti hatırlayalım değerli dostlar. AK Parti'nin anayasa değişikliği için H D P'yi ziyaret ettiği esnada çekilen bir fotoğrafı paylaşan AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu M Y K üyesi yirmi beşinci dönem Mardin Milletvekili fotoğrafa Türkiye Yüzyılı Vizyon Belgesi'nin felsefesi üzerinde ayrıca bakılabilir. Siyasi diyalogsuzluğa bahane üretmek en kolayı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına girerken yeni diyaloglara gerekçe üretmek daha iyi. Yeter ki H D P karşısına çıkan fırsatları bu defa da ıskalamasın demişti. Bugün de haberlerimiz bu şekildeydi değerli dostlar. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.